Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game kartlarıyla oynayacağız. O zaman geçelim. Önce çantamdan Squid Game kartlarını çıkartalım. Sadece bir tur oynayacağız. Arkadaşlar. Tamam. Squid Game kartlarımız burada. Şimdi içini açıyoruz ve içinde 12 tane var. Bir keresinde ben bunu size göstermiştim bir videomuzda. Ama oynamamıştım. Bu sefer kuzenim yanında yok çünkü ben kuzenlerime gitmedim. Kuzenlerime gittiğim gün dündü. Ama bugün dün değil. Ve kuzenlerime gitmedik, başka bir yere gittik. 5. Bakın. Şurada yazıyor 5. En sonuna bakacağız. 5. Ama biz şey yapmadık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah şöyle bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Bu benim. Bu da sizin. Tamam. Kaç çıktığını ben size söyleyeceğim. 9. Bakın. 9. Ben 9 koyuyorum. Bakalım siz kaç koyuyorsunuz? 8. 7. 7 koyuyorum. 0 koyuyorsunuz. 8 koyuyorum. 7 koyuyorsunuz. 9 koyuyorum. 9 koyuyorsunuz. Ve tüm kartları siz kazandınız. Yani tüm değil de iki tane bende kaldı. Bir sürü sizde var. Şimdi bunları karıştıracağız. Tamam. Ha. Şunlar. Siz atıyorsunuz 0. Ben atıyorum. 0 0. Arkadaşlar yine de benim 3 tane kartım olması. 0 8 9 7 0 arkadaşlar kimse kazanamadı. O yüzden en baştan oynayacağız. Birisi kazansın, oyunu bitireceğim.